Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar. Erkancığımın yanına geldik bugün. Kaan Erkan ortaklar. Merhaba kardeşim.
Ay, merhaba abicim. Hoş geldiniz.
Nasılsın? Hoş gördük.
Selamun aleyküm cümleden arkadaşlara.
Tanıdık sima, bilindik yüzler arkadaşlar.
Evet.
Hocam baba.
Fazlalıktan dolayı veriyorum.
Hı hı.
Yetişemiyorum. dört tane beş tane kuş var.
Evet.
Başlayanlar var.
Evet.
İzlemek isteyen de saat on ikide gelsin de benim vaktim onda, on ikiden akşama kadar.
Evet. Kaan da yok.
Hani yetiştiremediğim kuş da var. Kuş salarım.
Evet.
Havaya salar izlettirir. Ha yirmi tane yapar, on beş tane yapar ama taklalı mesafeli atmalı kuşlar.
Kuşların genelde hep öyle.
Ha, bir tanesini de sen gördün indirirken.
Aynen aynen.
Öyle bir atış öyle Türkiye'de yok. Ben o kadarını söyleyeyim.
Aynen. Atması güzel, cilvesi güzel.
Ha şu var. Bunlar benim dumanlılar dediğim tayfalardan dumanlı beyaz Arap verir. Şöyle şunları göstereyim.
Hı. Göster baba.
Bak şu beyazı.
Ay maşallah.
Kardeşim. Şu da erkeği. Bunlar benim dumanlıların özlerinden.
Hmm.
Yıllardır besleyip. Bu hayvanlar on iki on üç senedir iç içe giriyor.
Maşallah.
Takla mesafe bunlar da vardır.
Hı hı.
Ha şu söyleyeyim. Ee, kanını rahatlatırsan işin özü on senedir on üç senedir iç içe girdiğimiz zaman kanını, kanını biraz rahatlatırsan çok büyük kuşlar çıkıyor.
Hı
Kendileri de kendilerinden de alıp uçurabilirsin.
hı.
Ayrı bir mevzu. Hani içindekini göreyim diye.
Anladım.
Ama bunlar on sekiz on altı tane yapar ama kırk metreleri otuz metreleri görürsün.
Bunlar senin Hı. Bunlar senin özlerin değil mi kardeşim?
Bunlar benim özlerde. Bak bir tane yavrusu var. Yumurtalarını salladım. O yavrusunu vermem. O yavrusu.
Tamam.
Yavrusu benim. Onu ben uçuracağım.
Öbürlerine bakalım. Evet, buradan ne var kardeşim?
Şu yanar döner dişi kupayı uçurduyduk burada.
Öyle mi?
Aha.
Tamam.
Atom karınca diyorlardı. Onlardan altı tane var. İki tanesini
Maşallah.
bak gel Ümit'ciğim, ikisi de boncuklu zaten. Hayvanların. Bir tanesi şu dumanlı benekli.
Hmm. Yanar dönerle aynı.
Hı hı. Bak ayağında siyah boncuğu var. İçeride bir tane dişi var. Onu yurt dışına verebilirim.
Tamam.
İşin özü. Şu erkeği de vereyim. O yanar dönerlerden.
Onda
Çünkü bak şu yanar dönerler de onun, onun kardeşlerini vermem. Onları uçuracağım.
tamam. Erkek uçtu mu?
Erkek taklayı çevirdi çevirecek. Tüye yakalandıydı. Bunu uçurabilirler. Çevirdi çevirecek.
Şu an değiştirmiş herhalde kanatlarını.
Kanatlarını falan değiştirdi.
Evet.
Tatile matile gittiğimizde bunlar kanat bekleyen hayvanlar.
İki tane kendine ayırdın.
Bunun bak bir kardeşi de içeride dişi.
Evet. Üç tane bize mi veriyorsun?
Yanlış. Üç tanesini nasıl vereyim ya? Aa bak iki kardeşi burada pardon. Tamam onu içeriye dişileri ayırıyordum normalde de bunu burada bırakmışız.
Hmm. Tamam. O da dumanlı.
Bunların ikisi kardeş.
Erkeğe bize veriyorsun, dişi sende kalıyor.
Ö evet dişi onu yurt dışına dişi istiyordu adam, onu ona vereyim.
Anladığım kadarıyla.
Şu erkeğini size vereyim kardeş.
Bizden alsın.
He?
Bizden alsın.
O, o da olur.
Ver bizden alsın.
Yani ha söyleyeyim orada nasıl?
Yarışa girsin.
<laughs> Yani şimdi adama
Tamam, nasıl dersen onu hallederiz.
valla şu erkeği
Al o erkeği.
Diyorsun kardeş.
Kardeşim ee, bir tane Arap muhtemelen yüzde doksan dişi. Bunu uçuracak arkadaş. Bir de uçurmalık gerek.
Tamam. Bu şey mi? Hazır başlamış mı? Nasıl?
Bu da e, kupayı uçurduğumuz yanar döner var ya. Bu da onun bebesi.
Tamam. Hmm. Tamam.
Bunu da koyayım.
Boy. Meziyetleri nasıl? Şu anki?
Vallahi şu atmalılarla eşleme yaptım ben bunu.
Aha.
Yani şu an şöyle atıyor. Alttan taban vuruyor. beş altı sekiz başlıyor.
Tamam.
İnişi taklalı.
Tamam.
Başla, başlayış tarzı öyle.
Tamam.
Bir tane Arap tak şeyi dumanlı taklalı.
Tamam.
Yani şu kuşun babası bizim efsane erkek dediğimiz bir erkek.
Hmm.
Şey, anne tarafı pardon. Anne, annenin e, babası. Annesine de aynı meziyeti taşı. Burada İhsan abiler de kuşu gördülerdi. İhsan Seyfi abimiz yanar döner uçurmadan önce gök uçuyordu. İyi atlamalı.
Hı hı.
Bu kuş da onun bebesi. Çok kuş olduğu için aşırı kuş oldu yani işin özü.
Maşallah.
Ondan dolayı veriyorum, yetişemiyorum yani.
Kafan karışıyor.
İsteyen gelsin kuş izlettiririm yani, hiç sıkıntı yok.
Tamam. Başka baba.
Bunlar benim özlerden dumanlı. O beyazları gösterdim ya.
Hı hı.
Bu da onların tarafından. Öz.
Tamam. Erkek mi?
Aha, erkek.
Tamam. Üç erkek aldık dumanlı. İki beyaz aldık. Bir Arap aldık.
Bu senin dumanlıyla bizim Arap'ın birleşimi. Bunu kupaya da attık da.
Hı.
Bu on üç on beş tane yapıyordu. Yani yirmi metre otuz metre.
Tamam.
Ondan sonra yirmi, yirmi beş, yirmi sekizlerini gördük. Kuş üç kanatta. İşin özü.
Evet.
Biraz da kızgınlığı var. Bunu eke e, kanadını bunun da uçurabilirler abi.
Şimdi kanat bekleyecek. Dişi mi bu?
Bu erkek.
Erkek.
Biraz kızgınlık var ama yine burada beraber izledik. Hani yirmi beş, yirmi sekiz, otuz seferlerini de izledik ama geneli on sekiz on dokuz tane falan yirmi otuz metre civarında oynuyor bu hayvan.
Ha. Eyvallah.
Bunlardan dört tane var.
Hmm.
O yüzden ikisini vereyim dişi. Bu da iyi uçuyordu.
Tamam.
Bunu uçursunlar. Hani kanat bu da tüy.
Başladı mı? Nasıl durumu? Ha.
Yani şu dört, dört tane kanadı var. İsteyen çeksin, zaten başlamamış kuş. Ama iyi uçuyor.
Tamam. Tamam.
Bunlardan bir tanesini zaten izlettirip verdiydim.
Hmm.
Sesli soluklu atmalı bu hayvan da çok güzel.
Tamam.
Ondan sonracığıma senin bir tane sahiplendirdiğin vardı ya kırk elli tane yapan.
Hmm.
Mehmet amcanın orada. Bu da onun kardeşi.
Takka perçem.
Biz de kupaya attık, on sekiz tane yazdırdı.
Hmm.
İyi atmalı. Bir kere dışarı düştü işin özü. Ondan sonra normale bindi hayvan.
Yani bunu kupalık çalışmak isteyen istersen bunu da verebilirim yani. Hani güzel gezmeli atmalı.
Olur.
Zaten Necati Kopar'ın şeyde ee, şeyi var hayvanın.
Bunlarda sefer adedi çok. Çizelgesi var değil mi?
E, çizelgesi de var. Atmalı gezmeli. Bunu da çok çok kişi izledi. Bunun kardeşi de bu, vallahi dişi mi erkek mi bilmiyorum şimdi.
Bu dişi mi?
De erkeğe benziyor.
Hmm. Erkeğe benziyor. Evet.
Hani kupalık çalışmak isteyen bu kuşu kullanabilir. Hayvanın da çalışma bol. Altı da çok sıkı.
Evet.
Bir taklası indirme şansın yok şu kuş. Eğer dersen bunu da vereyim.
Tamam baba. Ver.
Bunun bu kanatları dizmiş eke. Hani isteyen uçurabilir.
Tamam.
Makina gibi bir kuş.
Tamam baba.
Bir keşke gelseydin kaldıraydım buna. Randıman bu hani havada böyle dört beş böyle iyi sesli yani abi kulağını tutarsın öyle bir şeyle başladı.
Hmm.
Tüy de diye yatırdıydık. Geldi yeni yeni randıman veriyoruz. Eşe attık hatta şurada erkeğiyle birlikte. Bunu da uçurmak isteyen uçurabilir.
Tamam.
İyi sesli yani, acayip sesli.
Başlamış duruma yakın diyorsun.
Ha bunu üstün bunu şey yapacak.
O dişi mi?
Bu dişi.
Tamam.
Arap.
Bu teke düşmeye yakın dişi Arap. Tamam.
Da oynuyor kardeşim şey olarak.
Evet. Dumanlı dişi.
Da benim çok he?
Dumanlı dişi mi? İşte.
Abi şunu kapatayım.
Mustafa abi tutsana şu işi.
Karanlıkta.
Şu işi tutsana zaman.
Bu da
Eyvallah.
bu da dumanlımız.
Mürekkeplilerden.
Mürekkeplerde.
Tamam baba.
Oynayan zaten o kupa yaptığımız Arap halamın annesi bu kuş.
Tamam.